Şu an şöyle biraz, biraz yanaş abi. Sen yanaş. Heh.
Abi şu, şunu ayarla.
Gel abi. Onu al.
Tamamen hiçbir elektriğe bağımsız Türkiye ve dünyanın her yeriyle hem H F cihazımızla hem uydu küresel cihazlarımızla Bartın'ın haberleşmesini her yere yapabiliriz. E, yakın il, uzak il, dünya hiç, hiç önemli değil. Saniyede üç yüz bin kilometre hızla dünyanın etrafında kırk beş elli kilometre olduğunu varsayarsak bir saniyede dünyanın etrafını neredeyse yedi defa dolaştırabilen sinyal gönderme kabiliyetimiz var. Bu sinyalle de tüm haberleşmeyi yapabiliyoruz. O yüzden
Bartın'da
Kurtarma ekiplerimiz arama kurtarma çalışmasına başlayacaktır.
Evet. Şu aracın içerisinde bir kişi, bir de kayıp var.
Evet. Bir kaybımız var.
Köprüden düşen bir araç. Evet. Deprem esnasında, değil mi?
Evet, Senaryo.
Arabayı kontrol edelim. Arabanın kontrolü başlandı. Bagaj temiz. Ön tarafta. Arabanın alt tarafı temiz. Kapı açılıyor mu? İyi misin? Kapı açılıyor. Kapı, kapı açılmıyor. İyi misin? Kapı açıldı. Arkayı önce dönüyoruz. Dön. Dön, dön, dön. En başa. Evet, tut, evet seni. Ağır abi. Hazır. Hadi. Saniye başlandı. Kayıp bir şahıs var. Su üstü arabası. Ekstra. Ekstra devam et bırak. Çapraz devam et. Çapraz devam et. Çapraz devam et. Çapraz devam et.
Sağlıkçı arkadaşlar geliyor mu? Geliyor. Haydi devam edelim.
Gel arkaya gel, arkaya gel buraya. Arkaya gel.
Tamam burada.
Bir. İbo sen arkaya gel. Arkaya gel. Dört kişi tutalım. Siz bırakın. Eyvallah. Tamam, biz teslim ederiz. Tamam.
Orta bak şöyle.
Öne doğru.
Ben bana verebilirsin.
Başka biri var mı içeride? Enkazda başka biri var mı? Enkazda başka biri var mı?
Evet.
Arama kurtarma ekibi geldi. Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan ses ver. Ses veremiyorsan bir yere üç kere vur. Geldi, sesimi duyan var mı?
Olduğundan dolayı şu an on sekiz arama kurtarma sonucunda bir hafif yaralanma anlaşıldı.
Afet Yönetim Merkezi A iki sektörü kalan iki kazazede için sismik akustik dinleme cihazıyla dinleme yapılıp K dokuz köpeğiyle arama yapılacak.
Sensörler hazır mı? Yok. Dikkat et. Gördüm. Birden ses var, birden ses var. İkiyi yaklaştır. İkiyi yaklaştır. Üçü geri al. Tamam.
Tabii ki afet olduktan sonra da hem afet sırasında hem afet sonrasında yapmamız gerekenleri de hep birlikte bilmek zorundayız. Ve bunu da bugün tatbikat yaparak sahada bizzat tecrübe ettik. Tabii ki bu afetlere öncesinde, sırasında ve sonrasında müdahale eden birçok ekibimiz var. Başta AFAD'ımız olmak üzere özel idare, belediye, emniyet, jandarma, Tarım Müdürlüğü, bugün burada da gördük, Aile Sosyal Hizmetler Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü, bunun dışında sivil toplum kuruluşlarımız, birçok sivil toplum kuruluşumuz da vardı. Onlarla birlikte yirmi üç paydaşımızla birlikte burada tatbikatımızı gerçekleştirdik. Masa başında yapılan çalışmaların tatbikatla e, tekrar tecrübe edilmesi bizim için önemli. Çünkü pratik, bu işin pratiği de anlam ifade ediyor. Tabii ki hep birlikte ülke olarak dünyada da yaşanan afetlerden de ders çıkarak, ülkemizdeki afetlerden de ders çıkararak her türlü tedbiri almak ve bu gerçeği unutmamamız gerekiyor.
Çok ince detaylı her şey planlanmış.
Evet, evet çok e, iki yüz on altı personel ve kırk sekiz araçla gerçekleştirdiğimiz bir tatbikat ve tatbikatımızda söylediğimiz gibi birçok kurumumuz görev aldı.
kırk sekiz araç.
Her bir ayrıntısı düşünüldü ve sizler de sahada bunu gördünüz. Evet.
Teknolojiden araç donanımına kadar herhalde her şey.
Her türlü, her türlü e, tek, teknolojiyi de kullanarak tecrübelerimizi de özellikle maalesef altı Şubat'ta yaşadığımız depremden elde ettiğimiz tecrübeyi de kullanarak arkadaşlarımız gerçekçi bir tatbikat gerçekleştirdiler. Tabii ki temennimiz ülkemizi her türlü e, afetten Yüce Rabbimin koruması. İlgili bir tatbikat gerçekleştirmiştik. Her yıl düzenli olarak bu tatbikatları yapacağız. Tecrübelerden, tecrübelerimizden istifade ederek pratikte de e, bu tatbikatları yaparak afetlere hazırlıklı olmaya gayret edeceğiz.
Efendim bundan sonraki tatbikatlarda T T K'yı da bünyeye dahil etmeyi düşünüyor musunuz? Çünkü E, geçtiğimiz zamanda depremlerde gördük T T K'nın ne kadar etkili olduğunu madencinin.
Evet, evet, evet.
E, böyle bir düşünceniz var mı acaba?
Şimdi şöyle, T T K ile ilgili biz altı Şubat depreminden sonra da böyle bir çalışma yaptık, ön çalışma. Hatta ben böyle bir başarıdan dolayı da arkadaşlarımıza söyledim. Amasra T T K'daki arkadaşlardan biz arama kurtarma birliği oluşturalım. Sonrasında bu çalışma ulusal düzeye taşındığı için şu an orada çalışmalar devam ediyor.
Sen.
Etrafım yaralı kaynıyor. Hep eksler de var. Bence paylaşın arkadaşlar. Dur şimdi şöyle paylaştıralım. Ha, sanki ha, şöyle. Ha, evet. Sen de biriniz de geçin. Ha, tamam. Dur şöyle şöyle doğru şu tarafa doğru.